Gençhane'den hepinize hoşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bugün ne? Anneler günü. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte anneme hediye alacağım ve ona bu hediyeyi vereceğim. Benim aklımda tabii ki de yüzük var arkadaşlar. Yüzük alacağım anneme. Şimdi arkadaşlar e, abimle birlikte yüzük almaya gideceğiz. Bu videoda sizlerden bir yirmi bin like bekliyorum. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an yüzüğü aldım. Nasıl açılıyor lan bu? Nasıl açılıyor? Heh. Evet arkadaşlar, yüzüğü aldım, eve doğru gidiyorum. Yani cebime koyayım da çalmasın. <laughs> Gerçekten bayağı bayağı girdi yani. <laughs> Neyse, annem için feda olsun. Ee, söylemeyi unutmuşum. Ee, tüm annelerin anneler günü kutlu olsun arkadaşlar. Öyle yani. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmayın. <laughs> Şimdi arkadaşlar eve gideceğim. Annem şu an e, bir şeyde, adını getirin. Mevlüt gibi bir yerde. Şu an amca daha demin bana baktı. <laughs> Ne yapıyor bu çocuk diye. Ya gerçekten elinizde kamerayla böyle dolaşırsanız sizi deli sanıya, sanabiliyorlar arkadaşlar. Bu videoda sizlerden bir like patlaması bekliyorum. Like sayısı vermiş miyimdir? Ama bilmiyorum. İçinizden gelirse like atın arkadaşlar. Vallahi heyecanlıyım ben. İlk defa anneme böyle yani yüksek miktarda bir hediye alıyorum. Yani anne yine şanslısın ha. Şimdi annemi arayacağım ama telefonla adını getireyim. Telefonla kamerayı çektiğim için yani o yüzden arayamayacağım. Evde ararım büyük bir ihtimalle anneme. Anne neredesin falan filan diye. Bu arada arkadaşlar ikinci kanalıma abone olmayı unutmayın. İsmi Olcayhane ama ismini Mehmet Kaymak yapacağım. Tek taşımı kendim aldım. <laughs> O, o şarkı geldi aklıma. Nedense.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hediyeyi aldım. Yüzük. Ee, annem şu an evde değil arkadaşlar. Şu an benim ağzım bayağı ağrıyor. Nedeni bilmediğim sebepten dolayı dişim çok kötü ağrıyor. Öyle. Belki arkadaşlar annemin görüntüsünü koymam veya sansürlerim. Yani çünkü ailemden birinin videomda gözükmesini istemiyorum. Anne.
Efendim anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Ne yapmadım, yeni geldim.
Ne yaptın bugün?
Mehmet'ten geldim işte.
Hı. Anne.
Efendim yavrum.
Anneler günü kutlu olsun.
O ne? O ne? Anneciğim ne yaptın? Bebeğim ne yaptın? Canım yavrum benim.
Anne ağlama anne.
Teşekkür ederim aşkım. Niye zahmet ettin?
Anne, anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim bebeğim. Nasıl düşündün bunu? Nasıl düşündün?
Babamla aldık işte.
Nasıl düşündün?
Hı?
Nasıl düşündün?
Aldık işte babamla.
Teşekkür ederim.
Anneler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim bebeğim.
Evet arkadaşlar, anneme verdim hediyeyi. Ee, şu an annem yeni geldi Mevlüt'ten. Ben de uya, uyuyakalmışım. Vallahi bayağı <laughs> şurada hatta ağzım ağrıyor diye buz koydum çeneme. Umarım video beğenmişsinizdir. Annemin videosunu koymam büyük bir ihtimalle. Daha çok bunun gibi değişik videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.